Selamünaleyküm, merhabalar arkadaşlar. Yeni vloga, yeni günüme hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Bugün Ramazan'ın ikinci günü arkadaşlarım. Şöyle güzel bir iftar hazırlığı yapacağım ve sizlere de, sizleri de bunu ortak edeceğim arkadaşlar. Şimdi öncelikle tatlıyla başlayacağım. Çünkü tatlım soğuması gereken bir tatlı. Fırın sütlaç yapacağım. Ardından e, beyti kebabı yapmak istiyorum bugün. Dün yufkamı falan almıştım. Kıyma da aldık. Kıymayı dedim dondurucuya atmadan bir beyti kebabı yapayım bugün. E, sonrasında bir mercimek çorbası yapmak istiyorum yanına. Pilav yapar mıyız bilmiyorum. Pilavı soracağım artık bizimkilerin isteklerine göre şekillenecek olaylar. Şimdi burada ben öncelikle şöyle e, yarım su bardağı pirincimi haşlamaya bıraktım arkadaşlar burada. Gördüğünüz gibi. Kırık pirinç kullandım ben. O da hemen hemen olmuş gibi sanki. E, burada şöyle bir litre sütüm var. Bir su bardağı şekerim var. E, yarım su bardağı suyum var nişastayı açmak için. Şimdi hemen bunları tencereme ilave edeceğim. Şöyle tenceremin altını açayım arkadaşlarım. Şöyle gördüğünüz gibi sütü diğer yarısını da ilave ediyorum. Şöyle şekerini de ilave edeceğim arkadaşlarım. Şöyle bir su bardağı şeker. Şimdi şurada şöyle üç su bardağı nişastam var. Bunu açacağım arkadaşlar. Hemen bir tel alayım ben. Büyük çırpma telimi aldım ama onu küçük çırpma. Bunu açıyorum arkadaşlarım. Evet, nişastamı açtım arkadaşlar. Şöyle çırpma telimi de alayım. Ee, burada şekerim ve sütüm var bildiğiniz gibi. Hemen şunu da ilave edeceğim. Bunu karıştıra karıştıra böyle kaynatacağım arkadaşlar. Orada pirincim de oldu. Hemen onun aslında bir bakmak istiyorum şeyine. E, suyu ne durumda? Dibini tutabilir o. Şuradan bir kaşık alayım. Şöyle. Evet. Bu olmuş. Zaten e, şöyle bir beş dakika kadar falan bu sütlacın içinde de kaynayacağı için onun işi tamamdır. Bu burada bekleye dursun. Şimdi ben bunu karıştıra karıştıra böyle şey yapacağım. E, kaynatacağım arkadaşlar. Buraya kaplarımı da çıkardım. Gördüğünüz gibi. Bu güveçlerde yapacağım. Fırına süreceğim. Çok güzel bir görüntüsü olacak inşallah. İstediğim gibi olursa. Şöyle şimdi bunu karıştırayım. Birazcık da kızıma karıştırabilirim. O bugün erken geldi. Şöyle şimdi bunlar olurken ben bu beyti kebabın şeyini yapayım arkadaşlar. Kırma, kıymalı harcını yapayım. Ee, o da bir taraftan olsun. Şimdi şunları şöyle bir lavabonun içine taşıyacağım.
Bunları yemek hazırlığından sonra yıkarım. Şöyle dursun bunlar arkadaşlarım. Şimdi dolaptan kıymamı alayım önce. Kıymamı ve yufkamı. Yufka da güzeldi bu arada. Şey taze geldi böyle hani e, yumuşak yumuşak değdi elime. Sert, e, bayat olduğu zaman biraz daha sert oluyor arkadaşlar. Bu hoşuma gitti. Bakalım açınca nasıl olacak. Şöyle şurada da kıymamız vardı. Heh, dedim bunu dondurucuya atmadan bir beyti kebabı yapayım. Şimdi telefonu sabitleyeyim, geliyorum arkadaşlarım. Evet arkadaşlarım, şimdi ben telefonu sabitledim. Bu arada şöyle soğanlarımı da soydum. Şimdi bunları böyle ince ince doğrayacağım arkadaşlar. Evet arkadaşlarım, üç tane soğanımı doğradım. Hemen ellerimi bir suya tutuyorum. Şöyle bir taraftan da sütlacımı karıştıracağım. Şöyle dibine tutmasın diye. Şimdi elime eldiven giyiyorum ve e, kıymamla soğanımı karıştıracağım arkadaşlar. Şuradan elime eldiven alayım. Evet, eldivenlerimi aldım. Şimdi şöyle. Sizler nasılsınız? Nasıl geçiyor Ramazanınız arkadaşlar? Ben çok zorlanmadım çok şükür. Yani bir sıkıntı yaşamadım. Baş ağrısı falan olan insanlar oluyor ama bende öyle bir sıkıntı olmadı. Güzel, rahat geçti ilk günümüz. Bugün de iyiyim yani şimdiye kadar. Bir sıkıntı yok. Şöyle zaten ben öyle çok sıkıntı yaşayan bir insan değilim. Hani açlık noktasında falan. Şimdi kıymayı da buraya açmıştım arkadaşlar. Soğanı da doğradım ya, böyle gözlerim falan yaşardı. Bayağı yağlı bir kıyma geldi. Biz bunu online'dan söyledik, internet üzerinden söyledik arkadaşlar. Şöyle yarısını değil de çeyreği kadarını kullanacağım. Şöyle arkadaşlarım. Bunu da poşetleyip artık dondurucuya kaldırırım. Şimdilik dolaba alayım da dolapta dursun. Şöyle. Evet. Şimdi bunun soğan, pardon tuzunu, karabiberini ilave edeceğim arkadaşlarım. Şöyle. Sizler neler yapıyorsunuz iftara? Menüler belirlediniz mi kafanızda? Böyle ufak tefek bir şeyler vardır. Hani şunu yaparım, bunu yaparım diye. Çünkü bende öyle oluyor açıkçası. Ufak ufak böyle belirliyorum kendi kafamda. Biraz da kekik atacağım bunu arkadaşlar. Kekik de çok yakışıyor.
Buldum. Şöyle. Çok az da bir kek katıyorum. Bazen böyle spontan gelişen e, menüler de oluyor. Hani bir yerde bir şey görüyoruz. İşte çocuklar diyor hani şunu yapsan anne, bunu yapsan diye. O zaman da ona göre değişiyor. Şöyle bunu güzelce bir yoğuruyorum. Benim toz biberim ve pul biberim kalmamış bu arada. O yüzden onları ilave edemedim. Varsa siz ilave edin arkadaşlarım. Şöyle. Zaten şey yağlı bir kıyma olduğu için güzel olacaktır. Niye dışına sıçradı? Böyle bir şey yoğururken dışına sıçrayınca misafir gelecek derler. Dur bakalım gelecek mi gelmeyecek mi? Şu elim temiz, hemen bununla sütlacımın şöyle sütünü ve nişastasını karıştırıyorum arkadaşlar. Şimdi şu yufkamı da açayım hemen. Şöyle. Bunu da geçenlerde e, annemlere gitmiştim. Ne zamandı? Ramazan'dan bir gün önce. Çarşıya gittim. Oradan da annemlere uğradım. Sonra eve geçtim. Akşam yemeği vaktiydi. Böyle beyti kebabı yapmışlar. Aa dedim dur ben de yapayım. Oradan aklıma gelmişti. Ve bugüne kısmet oldu. Yufka dediğim gibi çok güzelmiş ve çok tazeymiş arkadaşlar. İncecik. Bakın markasını şuradan görün. Alırsanız bundan alın. Çok güzel incecikmiş. Bu markayı bulabilirseniz. Bulunduğunuz yerdeki marketlerde varsa diyeyim. Reklam değil bu arada asla. Şimdi yufkamın şöyle yapıyorum bakın. Heh, görünüyor mu? Evet. Bu tarafını buradan katladım. Şurayı da şuradan. Şu şekilde. Şimdi buraya kıymalı harcımdan şöyle koyuyorum arkadaşlarım. Şöyle. Hem çok lezzetli hem de böyle yani e, ne bileyim Ramazan'a böyle özel günlere yakışacak bir yemek. Şimdi bunu böylece sarıyorum arkadaşlar. Ve çok kolay bir yemek. Onu da belirteyim. Hem lezzetli. Bu burada kalsın. Şöyle. Rabbim olmayan herkese de nasip etsin inşallah. Mutfaklarımızı bereketlendirsin. Evlerimizi bereketlendirsin. Huzur versin inşallah. Şu mübarek günler hürmetine bol bol dua edelim. Rabbimiz her şeyin e, en hayırlısını en güzel şekilde nasip etsin inşallah hepimize. Aynen böyle devam edeceğim arkadaşlarım. Bize yetecek kadar. Şöyle. Gel gel. Eşim geldi arkadaşlar. Şu sütlacı bir karıştırsana ya. Elim kötü oldu da benim. Heh. Mutfağa kim uğrarsa iş yapmadan çıkamıyor bizim evde. Ben yemek hazırlarken. <laughs> Kurtuluş yok.
Şimdi iki yufkayı yaptım. Bir yufka daha saracağım. Sonra bunu keseyim. E, tepsiye bir dizeyim arkadaşlar. Bakın yetecek mi bize? Yetecek gibi ise daha uğraşmam.
Yeterli.
Dibinden karıştır da böyle tutmasın. Tamam, yeterli. Şimdi hemen bunu da saracağım. Evet arkadaşlar, şöyle borcam aldım hemen bir tane etlerimizi. Şöyle mi keseyim? Evet. Şöyle arkadaşlarım. Bunları tepsiye dizeceğim şimdi böyle. Evet arkadaşlar, benim sarma işlemim tamam. Şimdi şöyle bunları yağlamam gerekiyor. Birazcık yağ alacağım tabağıma. Şu şekilde. Sonra böyle bunları şöyle bir yağlıyorum. Zaten kıymam yağlı olduğu için kıymalı tarafına değil de daha çok kenarlarına, yufkalarına değdirmeye çalışacağım yağını arkadaşlar. Şöyle. Bu bizim için yeterli olacaktır. Dediğim gibi üç yufkayla sardım ben. Çorba da olacak ya yanına arkadaşlar. Salata yaparız. Ondan sonra yoğurtla servis yapacağım zaten. Ve kebabımız tamam arkadaşlar. Fırına girecek şimdi bu. O arada bir şu sütlacımıza bakalım. Gelin. Şöyle. Bu da koyulaşmaya başlamış arkadaşlar. Şöyle pirincini de bu safhada ilave edebilirim artık. Evet. Ben biraz da buna tereyağı ilave edeceğim şimdi. Benim sütüm açık sütlü arkadaşlar. Ben bu açık sütün, hani böyle kiloyla satılan sütler var ya, onların sütlacını falan daha çok seviyorum. Diğer kutulardan ziyade. Kutularla yapılan sütlaç bana çok güzel gelmiyor açıkçası. Kamera açıktır inşallah bu arada. Evet, açıkmış. Bazen böyle konuşuyorum. Kamerayı, kamerayı açmayı unutuyorum. Yine öyle bir şey mi oldu diye bir baktım şöyle.
Heh, bu şimdi böyle birazcık kaynasın. Ben hemen bir tereyağı alıyorum şimdi arkadaşlar. Bir çorba kaşığı kadar tere-, tereyağı ilave edeceğim. Konuşamıyorum, dilim dolanıyor. Oruçlu olunca böyle tereyağımı da çıkardım. Şöyle, şöyle tatlı kaşığıyla koyduğum için böyle iki kaşık koydum ben. Bunu fırına süreceğim. Böyle üzeri kızaracak nar gibi. İnşallah güzel bir sütlacımız olacak arkadaşlar. Şimdi böyle altını söndürdüm. Taşıyacak yoksa. Şimdi güveçlerimize pay edeceğim. Sonra e, burada tepsiye su koydum arkadaşlar. Görünüyordur belki de. Bakın şöyle bayağı bir su var burada. Bu tepsinin içerisinde pişireceğim fırında. Ben şöyle altı tane kadar çıkardım güvecimden. Bakalım daha fazla olur mu? Şöyle çok koyu bir kıvam olmasın. Sütlaç biliyorsunuz durdukça zaten koyulaşan bir tatlı. Ben bundan bir yaptığımda taşırmıştım arkadaşlar. Yine öyle bir korku var içimde. Biraz az mı koysam, ilave etsem şöyle, evet. Biraz şu güveçlere az ilave edeyim. Görünüyor mu, net görebiliyor musunuz? Şöyle mi yapsam? Şöyle yapayım. Devam edelim. O taşma olayı neden olmuştu hiç bilmiyorum. İnşallah yine yaşamam öyle bir şeyi. Zaten evet, şöyle iki tane daha güveç hemen dolduracağım arkadaşlarım. Şöyle tepsiye sığar umarım. Evet, bu şekilde olacak artık. Bu ölçüden tam olarak çok az arttı şöyle, yani bir güveç gelmez o şeyin içindeki, tencerenin içindeki. Gördüğünüz gibi kaç? altı, yedi, sekiz güveç çıkmış arkadaşlar. Şu da şöyle dursun. Bunu böylece fırına süreceğim. Şimdi üst ızgara tarafında pişireceğim arkadaşlarım. İnşallah taşmaz, kabarmaz. Böyle güzel güzel pişer. Şunu da şuradan alayım hemen. Bunları bir fırına süreyim, pişsin vakitlice. İftara böyle elim ayağım dolaşmasın. Evet, şöyle ızgarayı en yakın yere koydum gördüğünüz gibi. Daha fazla yukarı şey yapmadım, çıkarmadım sütlaçları ki hani e, belki yanar bu defada diye. Şöyle arkadaşlarım. Ayarını da e, şöyle bir iki yüz derece yapalım. Hiç hatırlamıyorum kaç derecede pişirdiğimi, ne yaptığımı, yani o dönem yaptım ama bakalım bu ayarda bir pişsin, bakalım nasıl olacak. Şimdi arkadaşlarım şöyle mercimeğimi yıkadım. Gördüğünüz gibi şu kebaplarım burada biraz beklesin.
Tavamı alıyorum ocağa. Şöyle. Şuraya alalım. Hemen bir de kaşık alıyorum. Şimdi arkadaşlarım ayçiçek yağını ilave ediyorum şöyle. İsteyen tereyağıyla da yapabilir bunu. Ben bunun içine böyle e, soğan, böyle, benim soğanlarım çok ufak ufaktı, böyle minik minikti. E, soğanın birini böyle şey yaptım, temizledim, doğradım. Çok ufaltmadım arkadaşlar. Zaten şeyden geçireceğim için blenderdan. E, burada da yarım biberim var. Çok fazla bir çorba yapmayacağım zaten. Şimdi bunları kavuracağım ben arkadaşlarım. Şöyle bir kavrulsun bunlar. Evet arkadaşlarım, şimdi hemen salçasını ilave ediyorum. Şöyle gördüğünüz gibi az bir miktar. Şöyle mercimeğini de ilave ediyorum. Şimdi bu safhada ne kadar çok kavurursak e, o kadar güzel olurmuş e, çorba. Bunu da bir aşçı arkadaşım söylemişti. Şöyle. Yani daha güzel açılırmış mercimekler. O yüzden diyor hani ne kadar çok kavurursan o kadar iyidir demişti. Ben de ondan sonra hep böyle çok kavurdum. Şimdi bunun tuzunu ilave edeyim. Karabiber ilave edeceğim arkadaşlarım. Bir kaşık alamadım. Hı. Şöyle tuzunu da ilave edeyim. Tuz ayarlamak da sıkıntı Ramazan'da gerçekten de. Açık olmadığı için karabiberini de şöyle ilave ediyorum. Bunu da baharatlı almam lazım. Evet. Şöyle birazcık bu kavrulsun. Karıştıra karıştıra kavurayım. Dibine tutabiliyor ya. Suyunu göz kararı ilave ediyorum arkadaşlarım ben. Şimdi suyunu da ayarlayayım hemen. Ay mis gibi koktu ama biliyor musunuz? Çok güzel oldu. Kokusu çok güzel yani. Şöyle patates havuç koymadım. Zaten yani şey ürünler bunlar. Nasıl diyeyim size? Nişastalı ürünler, mercimek. Bir, bir de hani patates koyup da o nişastasını artırmak istemedim açıkçası. Suyunu da hemen şöyle göz kararı ilave ediyorum. Şöyle aslında bire beş yaparım ben, e, şeyde yaparken, düdüklüde yaparken. Ama burada bu tencerede falan yaparken böyle göz kararı yapıyorum arkadaşlarım. Çünkü düdüklüde yap-, e, pişenle burada pişenin kıvamı farklı oluyor.
Evet. Azıcık daha şöyle ilave edeyim. Evet. Şimdi bunu pişmeye bırakıyorum. Bu burada güzel güzel pişsin arkadaşlarım. Şimdi ben bir fırınıma bakacağım. Sütlacım ne durumda? Evet, şöyle gördüğünüz gibi kızarmışlar. Taşma falan da yok. O dediğim gibi ben bir ara yaptığımda böyle taşmıştı. Çok böyle köpürmüş gibi olmuştu yani. Niye oldu o bilmiyorum. Kıvamından mıydı? Başka bir şey miydi? Şimdi bir, şöyle bir beş dakika daha bekletip bunları çıkaracağım arkadaşlarım. Güzel görünüyorlar. Şimdi ben şu e, çorbamı diğer göze alacağım arkadaşlarım. Dur, yakamadım ocağı. Hı. Evet, bu burada pişe dursun. Ben de o arada e, beyti kebabının şeyini hazırlayayım. Sosunu hazırlayayım arkadaşlarım. Beraber hazırlayalım sizinle. Şuraya da salça sıçramış çorbadan. Hemen onu da alayım. Şimdi buraya yağ ilave edeceğim. Sıvı yağ yine arkadaşlarım. Şöyle tereyağını üzerine yapacağım. Şu yeterli olacaktır zannımca. Şöyle salçasını ilave edeceğim arkadaşlarım. Ay, eşime şey deseydim keşke. Pul bibere toz biber deseydim keşke, unuttum. Hemen ben bir onu söyleyeyim, sonra kamerayı açayım, olur mu arkadaşlarım? Evet, geldim. Eşimi aradım. Pul biber, toz biber dedim. O da tamam dedi. Şimdi arkadaşlarım buna tekrar kekik ilave edeceğim ben. Keki çok yakıştırıyorum ben bu tarz yemeklere. Şöyle az ilave ettim bir defa. Sonra karabiber ilave edeceğim. Saate de bakmadım bu arada, ne kadar kaldı bilmiyorum. Şöyle. Bunu ocağın altını şöyle kısayım. Çorbayı da açacağım şöyle. Vakit yaklaşmış, yaklaşmış olabilir. Saate bakmadım ama. Ee, şimdi o sosumun üzerine birazcık su gezdireceğim arkadaşlar, kıvamını açmak için. Şöyle yakına gelin isterseniz. Heh. Şu ocağı da açayım biraz. Şöyle. Evet, benim salçam tuzsuz bir salça. Ev salçası ama annem buna tuz atmamıştı benim için. Ee, çünkü çok tuzlu oluyor biliyorsunuz ev salçaları. Ben onun için buna bir miktar atacağım. Şöyle az bir miktar. Evet. Sosum da hazır arkadaşlarım.
Evet arkadaşlarım, şöyle benim çorbam hazır gördüğünüz gibi. Şöyle biz biraz kıvamlı sevdiğimiz için kıvamlı yaptım şöyle çorbamı. Umarım güzel olmuştur. Kebabım da şöyle fırında. Biraz da patates koydum altına. Garnitür böyle e, güzel olur. Severler bizimkiler. Şimdi marketten geldi eşim. Neler almış bir bakalım sizle. Ben pul biberle şey demiştim ya hani hmm, toz biber demiştim. Şöyle muz almışlar birazcık. Nerede almışlar bunu? Allah Allah, etiket falan da yok üzerinde. Şöyle bakalım bakalım neler varmış. İçecek demiştik. İçecek masrafı zaten Ramazan ayında çok fazla oluyor. Bizimkilere şöyle cips alınmış. Limonata almışlar. Zeytinyağı demiştim. Zeytinyağı almış. Keşke cam şişede olaymış. Ee, elma suyu almışlar. Şöyle Ramazan'da çok güzel oluyor bunlar. Tahin demiştim. Tahin almış. Tahinle de katmer yapmak istiyorum şey için. Sahur için arkadaşlar. Maden suyumuz var. Ee, sonra şöyle biber almış. Ve güzel oluyor. Toz biberim ve e, pul biberim arkadaşlarım. Böyle market alışverişini tamamlamışlar. Allah kesesine bereket versin. Olmayan herkese de Rabbim bol bol nasip etsin inşallah. Rızıklarına bereket versin diyeyim. Şimdi ben e, mutfağımı ayarladım. Bir şeye bakayım arkadaşlarım. Saate bakayım. Kaç oldu? Ondan sonra masa hazırlıklarına başlayacağım artık. Evet arkadaşlarım, ezana çok az kaldı. Masamızı hazırladım. Şimdi buraya şöyle tabaklarımı bir çıkarayım. Ee, çorbamı servis edeyim ben o arada. Böyle kebap biraz daha, beyti kebabı biraz daha fırında böyle kalsın istedim. Şöyle kızarık kızarık olsun istiyorum arkadaşlar. Daha lezzetli olacaktır o zaman. Hemen şöyle ben çorbalarımı kaselere alayım. Hem çok da sıcak da olmaz. Şöyle.
Evet. Bu kalan yufkalar ve kıymayı da tekrar sarıp dondurucuya atacağım arkadaşlar. Daha sonra benim için daha rahat olacaktır. Evet, şöyle arkadaşlarım, gördüğünüz gibi gayet güzel kızardılar. Şöyle ben bir tık daha şu aradaki beyazlar kızarsın istedim ama vakit yetmeyecek. Şimdi hemen telefonu tekrar buraya sabitleyeceğim. Şöyle yapalım. Ve servisimizi yapalım arkadaşlarım. Çünkü vakit de yaklaştı artık. Masaya alayım, hazırda beklesin. Hemen şuradan şöyle. Anneciğim sen bardaklarımızı koy kızım masaya. Çok sıcak şey tepsi.
Şunlar olur mu?
Olur anneciğim. Şöyle. Yanına yoğurt da ilave edeceğim. Arkadaşlarım. Yoğurt da yakışacaktır buna yani.
Üf baba ya.
Çorbalarımızı al anneciğim sen. Ben kaşıkla servis çıkarmadım. Kaşıkla çıkartamam ama sonra. Şöyle. Böyle vakit yaklaşınca biraz daha acele hareket ediyorum. Üstlerine şöyle. Evet, çok güzel oldu. İnşallah tadı da öyledir. Nasıl görünüyor?
Çok güzel.
Hmm. İnşallah tadı da öyledir anneciğim, beğenirsiniz. Şöyle. Elhamdülillah bugün de iftar vaktine yetiştik. Allah'ım inşallah kabul etsin oruçlarımızı arkadaşlarım. Hemen yanına yoğurt da ilave edeceğim. Anneciğim fırınımızı bir kapatsana. Orada da patates vardı. Fırını aç da anneciğim, sıcağı gitsin, ilk sıcağı. Kapağını aç. Heh. Evet. Şöyle arkadaşlarım. Hazırız. Fırından da hemen patatesimi de çıkaracağım şimdi.
Evet, bizim iftar masamız hazır arkadaşlarım. Şöyle. Bize afiyet olsun. İnşallah Allah hepimizin orucunu kabul eder. Şöyle Ramazan süslerimi de göstereyim size. Bugünlük de bu kadar olsun benden. Umarım beğendiğiniz bir vlog olmuştur arkadaşlarım. Yeni vloglarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanetiniz.